Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağım. Ben biraz kutu biriktirdiydim. Bakalım hangi karakterler çıkacak. Arkadaşlar, kutu açmaya başlıyorum. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Ve Barley. Barley geldi. Ha, 114 ne ya? Çıkmadı ya. Yine çıkmadı. Hadi bir karakter. Çıkmadı be. Kim? Penny. Ha, Penny'yi de değiştirmişler. Çıkmadı. Savaş kutusundan da çıkmadı. Büyük kutudan çıkmadı. Hadi büyük kutudan çıkmadı. Hadi bir büyük kutuda yine çıkmadı. Savaş kutusu Rosa. Bu kim? Bonnie. Kimler çıktı be? Bir karakter daha, El Primo. El Primo geldi ve enderleri tamamladık. Şu parayı alalım. Savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Hadi bir karakter daha. Hadi bir karakter daha çıksın. Başka kutu kaldı mı? Şunları alalım bari. Hadi bir mega kutu 5 yazdı. Hadi bir büyük kutu 6 yazdı, kim geliyor? Rico. Rico geldi. Bir mega kutuda bir şey çıkmadı.
Bir mega kutuda yine bir şey çıkmadı. Arkadaşlar çok güzel bir Brawl Stars'ta açılım videosu yaptık. 6 karakter çıkardık. Tam doğru sayım. Görüşürük arkadaşlar. Bay bay.